Merhabalar, bu videomuzda Türkiye'deki şirket ortağı yabancıların çalışma izni kriterlerinden bahsedeceğim. Yabancılar ülkemizde yüzde yüz hisse sahibi olarak şirket kurabilir, devralabilir veya yüzde yirmiden az hisseye sahip olmamak şartıyla şirketlere ortak olabilirler. Yeni kurulmuş bir şirketin ödenmiş sermayesinin minimum yüz bin T L olması gerekmektedir. Normalde yeni kurulmuş ortağı ya da sahibi yabancı olan şirketlerde kuruluş tarihinden itibaren ilk altı ay beş S G K'lı Türk personel çalıştırma zorunluluğu aranmıyordu. Fakat son zamanlarda bakanlık uygulamada beş S G K'lı Türk personel çalıştırma kriterini zorunlu kılmıştır. Yani yabancı ortağı veya şirket sahibine çalışma izni alınabilmesi için şirket bünyesinde mutlaka beş S G K'lı Türk personel bulundurulmalıdır. Ayrıca başvuru sırasında bakanlığa yeminli mali müşavir onaylı sermayenin ödendiğine dair sermaye tespit raporu sunulmalıdır. Yabancı ortağın Türkiye'de geçerli ikamet izninin olması durumunda yurt içinden, ikamet tezkeresinin olmaması durumunda vatandaşı olduğu ülkedeki Türk Büyükelçiliği aracılığıyla çalışma izni müracaatı yapılır. En çok dikkat edilmesi gereken konulardan birisi de birinci senenin sonunda yapılan çalışma izni uzatma başvurusunda şirketin S G K, vergi ya da Bağkur borcunun bulunmaması veya yapılandırılmış olması gerekmektedir. Yabancı ortaklı şirketlerin ödenmiş sermayeleri yüz bin T L'nin altında olamaz. Yabancı şirket ortağının şirketin ödenmiş sermayesinin yüz bin T L olması durumunda en az yüzde kırk hisse sahibi olması gerekmektedir. Ödenmiş sermaye iki yüz bin T L ve üzeri olması durumunda ise yüzde yirmi hisse sahibi olması yeterlidir. yüzde yirmiden az hisse sahibi veya ortaklık payı kırk bin T L'nin altına tekabül eden yabancılar çalışma izni alamazlar. Bence artık ödenmiş sermaye yüz bin T L ile sınırlı kalmamalı, çalışma izni garantilemek istiyorsanız en az iki katı olmalı ve şirketin ticaret yapacağına bakanlık ikna edilmelidir. Pasif bir şirket kuracaksanız Türkiye'de ikamet için büyük hayaller de kurmamanız gerekiyor. Ata Kurumsal olarak sizleri bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sorularınız varsa yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın.